T R T bir ekranlarından herkese merhabalar. Bugün sizlere Osmanlı'nın sevdiği tatlardan olan üzüm pekmezi şerbeti yapacağız. Ve her zaman olduğu gibi değerli konuğumuz Vehbi Tilok hocamız bizlere Osmanlı'dan kısa anekdot ve hikayelerle eşlik edecek. Sevgili hanımlar, kalemlerinizi, kağıtlarınızı hazırlayınız. Ve şimdi sizlere üzüm pekmezinin malzemelerini veriyoruz. İşte malzemelerimiz. Üzüm pekmezi, bir su bardağı üzüm pekmezi, beş su bardağı su, yarım limon. Üzüm pekmezi şerbeti çok yararlıdır. Biliyorsunuz geçmişten günümüze kadar her evde mutlaka bulunur. Sabahları ilaç niyetine de eskiden beri içilmekteydi. Kan yapıcı özelliği olması yanı sıra verem hastalığına iyi gelmesi, zayıfları güçlendirmesi, karbonhidrat içermesi, kışın da bizleri sıcak tutmasına sebep olmakta. Bu üzüm pekmezini yaparken öncelikle bir sürahimizi alalım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz bir su bardağı üzüm pekmezini içerisine koyalım. Hocam ben suyunu da ilave ederken pekmezimize bize bugün hangi hikaye anlatacaksınız?
Evet, bugün meşhur Türk denizcisi Oruç Reis'le ilgili bir olay nakledeceğim. Biliyorsunuz Oruç Reis, Barbaros Hayrettin Paşa'nın abisiydi. Daha Osmanlı hizmetine girmeden evvel Akdeniz'de bunlar korsanlık yapıyorlardı. Fakat dine bağlılıkları en üst seviyedeydi. Oruç Reis bir seferinde e, Haçlıların eline esir düştü.
Hı hı.
Bunu esir alan şövalyeler e, Fransa'ya götürdüler. Mükemmel İtalyanca, Yunanca, İspanyolca ve Fransızca konuşabiliyordu. Bunun zekasına, kabiliyetine hayran kaldılar. Bunların ileri gelenlerinden bir tanesi dedi ki, sen o kadar kabiliyetli birisin ki gel bizim dinimize geç, Hristiyan ol. Sana en üst şövalyelik rütbelerini verelim. Ne istiyorsan verelim, yeter ki bizim tarafımıza geç. O da dedi ki hayır, ben Müslümanlıktan vazgeçmem. Şövalye dedi, sen de aynı Allah'a inanıyorsun. Biz de aynı Allah'a inanıyoruz. Ne farkımız var? Enteresan bir şey söyledi. Benim dedi inandığım peygamberim son peygamberdir. Ve o peygamber hürmetine ben ne istersem Allah'tan istiyorum. Öyle inanıyorum ki benim peygamberim beni kurtaracak. Bu esaretten kurtaracak.
Buna kızan şövalyeler onu tuttular, bir gemiye forsa olarak çaktılar. Eskiden biliyorsunuz kürek çeken mahkumlara forsa denirdi. Bir müddet denizlerde kürek çektikten sonra bir fırtınada bulunduğu gemi parçalandı. Ve bunu dalgalar sahile attı. Böylece kurtulmuş oldu.
Değil mi?
Tekrar memleketine geldi. Midilli'de idiler. Yeniden denizlere açıldı. Kısa bir zaman sonra kendisini esir alan ve zincire vuran o şövalyeler bu sefer bir deniz savaşında Oruç Reis'e esir düştüler.
Bakar Allah'ın işi.
Allah'ın hikmeti. Ve şövalyeler karşısında Oruç Reis'i görünce şaşkına uğradılar. Çünkü gemiyle beraber herkes gibi onun da boğulduğunu zannediyorlardı. Karşılarında sağlam görünce hayretten dilini yutacaklardı. Oruç Reis dedi, size söylemedim mi? Benim peygamberim beni kurtarır. İşte dedi, ben hep buna inanıyordum. Bu inançla yaşadım ve peygamberim beni kurtardı. Nasıl kurtardı? Ben Allah'a hep dua ediyordum. Ya Rabbi benim peygamberim hürmetine, peygamberim Muhammed Aleyhisselam hürmetine beni kurtar diyordum. İşte onun hürmetine yaptığım dualar kabul oldu, beni kurtardı dedi. Ve şövalyeler ne yapacaklarını şaşırdılar ve dediler ki senin peygamberin öyle büyük bir peygambermiş ki biz de ona inandık dediler ve orada Müslüman oldular. Oruç Reis'in hizmetine girdiler.
Ay çok güzel. Ağzınıza sağlık hocam. Ben de bu arada güzelce su, suyla birlikte üzüm pekmezimizi karıştırdım. Biraz da tatlanması için limonu da koymamız gerek.
Evet. Evet.
Tadı öne çıksın diye. Üzüm pekmezi sadece üzümden değil, harnuptan, armuttan, ahlattan, birçok meyvelerden yapılmakta.
Evet. Evet.
Ve bizim için de çok yararlı bir içecek. Geçmiş dönemlerde de biliyorsunuz Osmanlı döneminde şekerin olmadığı zamanlar çok eskilerde şekerin yerine pekmez kullanırmış. Pekmez ve bal. O yüzden de çok yararlı bir içecek. Böylece karıştırıyorum güzelce. Şimdi bardaklarımıza boşaltıyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi zayıflarda, hamileliklerde, e, emziren annelerde özellikle pekmez çok tüketilir. Hala hazırda günümüzde de aynı şekilde şifasından yararlanılmakta. Şimdi ise isterseniz evde pekmezli kurabiyeler yapabilirsiniz. Ekmek içine eskiden ekmek yapılırken de mutlaka pekmez ilave edilirmiş. Daha güzel tadı olması için. Onun arkasından ne yapabiliriz başka hanımlar? Kekte kullanabilirsiniz. Yani şekerin kullanıldığı her yerde çocuklarımız da pek fazla sevmiyorsa bu hani vereceğimiz bu proteinli, karbonhidratlı besinleri, bunları o şekilde kullanabilme şansına sahipsiniz.
Siz pekmezi sever misiniz hocam bu arada?
Evet, biz de çok severiz. Kışları bilhassa üstelik tahinle beraber karıştırılıp çok güzel.
Değil mi? Aa, tahin zaten olmazsa olmaz değil mi?
<chuckles> Evet.
Tahinli pekmez.
Evet.
Bir de bilirsiniz yazın ne yaparlarmış? Karlarda, karların üzerine pekmez karıştırılıp onunla, hani şimdi yabancılar bizden aldılar ya şerbet diye.
Evet. Evet.
Bizim atalarımız zaten hepsini yapıyordu.
Evet. Evet, kar helvası yaparlar.
Kar helvası yaparlar. Onu o şekilde pekmezle karıştırılıp iç yenilirdi yazları.
Evet. Evet.
İftarda, sahurda, özellikle şu yaz aylarında bu sıcakta pekmez ve tahin bize hem güçlü tutacak hem de vücudumuza enerji verecek. Sevgili hanımlar, menopoz döneminde olan bayanlar için de pekmez çok yararlıdır. Şöyle ki menopoz sıkıntılarını giderir, aynı zamanda kemiklerin de güçlenmesini sağlar. Bugün T R T bir ekranlarında sizlere üzüm pekmezi şerbeti yaptık. İnşallah yarın tekrar T R T bir ekranlarında sizlerle Osmanlı'nın o güzel tatlarıyla buluşmak dileğiyle. Hayırlı iftarlar, hoşça kalın.